Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine düz renk kullanacağım. Üzerine de oyalı marka Suni İpek 4 katlı iplerimle beraber yapılış olarak kolay, görünüşü de çok beğeneceğinizi umduğum çok güzel duran bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. İplerimin numaralarını görüyorsunuz. Tek şu ipimin numarası 30, markası da Leylak marka Suni İpek ipim. Diğerlerinde belli oluyor zaten, kamera karşısında görüyorsunuz. Hatırlatmalarımı da yapacağım. Hemen modelin yapılışına geçeceğim. Kanalıma abone olmadan izleyen arkadaşlar varsa öncelikli olarak abone olmayı ve yan taraftaki zil sesinin en üsttekini tüm olarak aktif etmeyi unutmayın. Bana beğenerek ve yorum yaparak da destekte bulunursanız çok sevinirim. Ayrıca abonelik de tamamen ücretsizdir. Desteğinizi bekliyorum. Destek verenlere de teşekkür edip modelin yapılışına geçiyorum. Şöyle modelimizin alt kısmını bu şekilde ara modelini yaparak ilerleyeceğim. Burada aralarına hiç zürafa bırakmıyoruz. Hemen önündeki ilk zürafaya geçiş yaparak oluşturduğumuz zürafanın içinden düğümümü sola doğru çekerek bir tane şöyle küçük, biraz daha küçülteyim. Küçük bir pırpır yapıp buradan düğümümü attım yukarıya. İçerisine iki tane pırpır yapıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum ve dibine şöyle düz olarak indiriyorum. Şurayı birazcık bol olarak indiriyorum şekil vermesi için. Yanına bir tane daha yapıyorum. Üzerine bir tane küçük pırpır yapıp tekrar şöyle dibine indirelim. Ve bu şekilde ara modelimizi de oluşturalım. 5 tane yapacağım aralarına. Bu son ara modelim. Şöyle arasına 4 tane zürafa yapacağız. Boş.
4 oldu. Beşincisine yuva yapacağım. O yüzden biraz bunu diğerlerine göre hafif büyük yapıyoruz. Şöyle hafiften. Ve burada hemen şöyle ipimi ekledim. Aynı yere bir tane pırpır yapıyorum. Yine şuradaki büyüklüklerde aralardakinden farklı büyüklükte yapmayacağım. Ortasına düğümleyip yuvamızın içerisine inerken şöyle bir tane sinek kanadı yaptım. Hemen yanına diğer sinek kanadımı yapıyorum. Şöyle çiçeğimizi buralara hazırlayacağız. Daha sonra yine arasına 4 zürafa yapıp ara modelime devam ediyorum. Yine buraya da 5 tane yaparak modelimizin de hemen üst kısmını yapmaya başlayalım. Şöyle modelimin alt kısmını görmüş olduğunuz gibi yeşil ipimizle hazırladık. Üzerine kendi rengiyle lila renk ipimle numarası görüyorsunuz. Şöyle 109 numara. Uç kısımdaki pırpırlardan ipimizi buraya bağlayalım. İpimin ucunda sıfırladım. Hemen oraya şöyle uç kısımlardan biraz daha büyük, alttaki pırpırların büyüklüğünde bir pırpır yapıyorum. Ve buradan yanına küçük, kendisinin yarısı kadar da bir zürafa yapıp düğüm attım ve pırpıra doğru düğümümü çektim. Şöyle yanına içerisine tekrar bir tane daha yaptım. Ve şimdi küçüğünden şöyle zürafa yapıyoruz.
Tekrar içerisine dördüncü pırpırımı yapıyorum. Şöyle ipimi kesiyorum. Pırpırlarınızı da iğne ile şöyle düzeltebilirsiniz, birbirlerine yakın durması açısından şöyle düzelttiğinizde düzelecektir. Ters çevirerek yapıyoruz. Şimdi diğer sinek kanadının içerisine yine aynı şekilde ipimi bağladım ve içerisine tekrar pırpır yapıyoruz. Şuradakinden hiç farkı olmadan aynısından aynı büyüklüklerde buraya da üst üste 4 tane olacak şekilde pırpırlar yapacağım. Ve dördüncü pırpırda da ipimi kesiyorum. Yine şöyle iğneyle düzelterek şöyle toparlayıp sarı ipimi alıyorum.
En alttaki pırpırlardan bağlayacağım. Her ikisine bağlayarak ipin de ucunu içerisine alıyorum. Bir düğüm attım buraya. Daha sonra minik minik zürafalarla şöyle 3 tane yapacağım. Ve baştakini alarak eksiltme yöntemiyle küçük bir çam oluşturuyoruz. Hemen son zürafayı da üzerine iki kere dolayıp yukarıya doğru çekiyorum. Ve şöyle tamamladım. Hemen şu kısma da diğer rengiyle beraber modelimi hazırlayacağım. Hazırlayıp hep birlikte son halini görelim. Şöyle modelimin diğer rengini de hazırladım. Gayet güzel oldu. Bu rengimiz de çok tatlı. Kendini gösterdi model üzerinde. Şöyle ara modellerimizin üzerlerine de şu şekilde ipimizi bağlayıp şu pırpırlarımızın boylarında bir tane pırpır yapıyoruz ve üzerinden iki kere dolayıp yukarıya doğru da ipimi çekerek şöyle kullandığımız renklerle beraber modelimizi renklendiriyoruz. İnşallah sizlerin beğendiği güzel bir model olmuştur. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, yorumlara da düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Kanalıma da abonelik tamamen bildiğiniz gibi ücretsiz, hiçbir şekilde ücret ödemeden modellerimi izleyip yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Destek veren herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Beğenip yapmak isteyenlere de kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.